Zor duruyor. Durmakta zorlandığı. İşte konuşamıyorum da. Tabii gol sevinci var. Biraz beni mazur görün. Selamlar sevgiler efendim.
Well, good afternoon to you.
trendyol birinci Lig dördüncü maçından herkese merhaba diyorum.
Things had been building up very nicely over the last couple of days in the lead up to this game, but as you can see, the last couple of hours are a rather different story.
Uğur Okulları İstanbul ve Bursaspor karşısındaki maç başlayacak birazdan.
The weather has decided not to play ball.
Takımlar sahaya çıkıyor.
The conditions here are a long way from ideal. It is teeming with rain, and that has left both teams contemplating very different challenges. It's almost old style, understandable.
Almayı başardı.
Maç öncesinde milli marşımız.
Bakalım bu maçta ne olacak?
So that's got things underway. Valenciennes were quick to defend their manager in the wake of criticisms levelled at him in recent days.
Zemine göre oynaması taktiği verdi. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel kaleciyle karşı karşıya, açısı dar.
Look, some of the scrutiny is a bit over the top. Big chance!
Ahmet İlhan önden ön. David topun başında, orta yapıldı. Bir kafa Gabriel.
Massive leap!
Gabriel kurtardı.
Oh, that was no routine save.
Yine Bursaspor için zor bir maç.
Really looked sharp there, didn't he? That's very well played.
Ama Bursaspor zor maçların takımı. Önünde upuzun bir yer var.
And he's managed to get free.
Upuzun bir mesafe ve Sanabria yerde kaldı.
A fair tumble under that challenge. And he has been <clears throat> fouled there.
Hakem faul diyor. Sarı kart çıktı.
And that's going to be a booking. Well, the players are making their point, but the ref clearly isn't interested. He's waved them all away.
İşte bu pozisyonda sert bir hareket. Vurdu Ahmet İlhan, direkten döndü top.
He's beaten the keeper, but hit the post.
İnanılmaz vurdu Ahmet İlhan. Mihailovic.
Cleared away.
Viega. Pasını verdi Eren. Emega.
Oh, he's found support out wide.
Emega.
This is what good chemistry is all about.
Emega ortasını yaptı. Ahmet İlhan yükseldi. Kafayı vuramadı.
Tries to get it clear.
Bursaspor Lig'de üçüncü. Evet, Diarra kaleciyle karşı karşıya kaldı.
Fiddles it through. Great ball, and he's in here.
Gabriel.
That was a good run.
Zamanlama mükemmel.
The defence looked beaten there.
İlk yarı sıfır sıfır bitiyor.
Whistle for half-time.
İkinci yarıda bakalım neler olacak.
Well, it has been a half largely of could-haves and should-haves. It's nil nil.
Bursaspor her maça kazanmak için çıkıyor.
An intriguing half, lacking only in goals.
Çünkü hedefleri bir üst lige çıkmak, yani Süper Lig'e geri dönmek.
The score nil nil. Already up and running for the second half.
Adı Emega'ya.
Keeps it so, so gently.
Emega. Emmanuel Emega.
Played into space out wide.
Emega çekti. Emega.
Ah, oh, lovely feed. He is such a good mover.
Emega ortaya baktı. Bir kafa geldi ve direkten döndü.
Climbs up big.
İkinci direk. İkinci direk. Bursaspor gole çok yaklaşıyor.
Clermont-Auvergne.
Muhammed Elneny.
Elneny.
Şimdi Ahmet İlhan. Ahmet İlhan Senabria, Senabria pası verdi Mihailovic. Mihailovic, Mihailovic Senabria'ya, Senabria, Senabria baktı.
Looking for options for movement.
Ortasını yaptı.
Fired. There's the shot!
Emanuel vurdu. Emanuel tekrar tekrar vuramadı.
It's loose and there's a race for the ball.
Barış ortasını yaptı. Vefa orada. Vefa vurdu, kaleci Mücahit serbest.
Header! Decent enough try.
Şimdi İstanbulspor geliyor.
Pinches it off him.
Bursasporlular kesti topu.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Emanuel geri oynadı. Şimdi Emre. Emre gidiyor. Oyuna yeni girdi Emre. Emanuel'e, Emanuel. Emanuel topu aldı. Emanuel vurursa tehlike, vurdu, defanstan döndü.
Oh, he's got the shot away!
Emanuel ve maç bitiyor.
And he can clear it away.
Son atak Bursaspor'dan geldi.
And there goes the final whistle.
sıfır sıfır. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Well, a very good evening to you.
Trendyol birinci Lig'den herkese merhaba.
It is great to have you along for this much-anticipated game.
Ankaragücü Bursaspor maçı.
And, of course, we want to get through it as quickly as possibly we can, because, as you can see for yourself, there have been major weather issues today.
Eryaman Stadyumunda kar var. Maç başladı.
The officials have made absolutely sure that it is safe, it's okay.
Mihailovic. Şimdi Ahmet İlhan.
And he's had a hit!
Ahmet İlhan vurdu. Top sekti. İşte Ahmet İlhan'ın şutu. Elneny pası verdi Bilal. Senabria. Senabria gidiyor.
He's shifting through the gears here.
Senabria. Senabria. Senabria orta yaptı.
That's a good block, but at the expense of a corner.
İçeriye doğru. Ahmet İlhan'a gelmedi. Eren. Ahmet İlhan. Mihailovic.
And we've reached half-time.
Ve ilk yarı bitti.
To show as yet.
İkinci yarıya Bursaspor başlıyor.
At the break, it's nil nil. What have we learned from the first forty-five minutes?
Muhammed Maksimovic.
I think it's been a very... An intriguing half, lacking only in goals.
Şimdi Ahmet İlhan. Eren'e doğru Eren.
The score nil nil.
Eren
And we are already promptly back underway.
topu uzaklaştırıyor Ankaragücü savunması.
Clermont clearly have been the better side for me. Yeah, I know the score doesn't quite reflect it, but if they go about their game and shapes to shoot!
Şimdi Ankara Gücü tehlikeli geliyor. Sol kanattan içeriye doğru kat etti Kevin. Şutunu vurdu. Gabriel.
Potential goal of the season with real intent.
Mihailovic. Mihailovic pasını verdi.
There's the shot!
Senabria vuruyor. Kalecide kaldı top.
Keeper's done ever so well.
Kullanılacak. Kullanıldı.
And he's there to clear it.
Bir kafa gelir mi? Gelmedi.
And now a sudden chance to counter.
Pablo. Ahmet İlhan. Ahmet İlhan.
Well timed, excellent interception.
Ahmet İlhan rakibinden söktü. Ahmet İlhan bir kafa ve top ağlara gitti.
Great leap! Taken with style! The second half off to a spectacular start!
Bursaspor bu kötü zeminde, bu kötü kar yağışında futbolda zor duruyor. Durmakta zorlandı. İşte konuşamıyorum da. Tabii gol sevinci var. Biraz beni mazur görün. İşte gol. Bir kafa. Emanuel ilk golünü atıyor Bursaspor'da.
So we Have our breakthrough.
Emmanuel'le öne geçiyor Bursaspor.
Well, listen, a few words of advice and encouragement from the manager during the break can often straighten things out, and it's...
Şimdi maç biraz daha hareketlenir gibi. Şimdi Ankara Gücü geliyor.
Tries a shot!
Tehlikeli geldi Ankara Gücü, bir şut. Top dışarı gitti. Korner kullanacak Ricardo Saponaro ile korner kullanıldı.
Climbs up big!
Bir kafa geldi.
It's loose, and there's a race for the ball.
Gabriel. Ankara Gücü gole çok yaklaştı. Uzaklaştıramadı Bursaspor savunması.
He's in a great position.
Bir şut daha.
That has been cut short.
Senabria. Senabria tekrar topa sahip oldu.
Pressing's intense, and it's paid off.
Yanlış bir pas.
Can he spark a counter here?
Ankara Gücü atağı.
And he's running through. Well, it didn't look good for a while, but that...
Bayiç. Şimdi Arda Ünyay offside vuruşunu kullandı. Mücahit Can ileriye doğru vermek istedi ama olmadı. Şimdi Ankara Gücü tehlikeli geldi.
Shot a goal!
Ankara Gücü golü buluyor. bir bir oluyor.
Right back in it!
Ankara Gücü golü atıyor.
Remaining, game still on.
Taraftarlar ayağa kalktı.
Oh, beautifully dispatched. There is no reaching that. Well, Peter, I think the keeper knew straight away he was never going to get tight.
Şu an maç bir bir. İşte Ankara Gücü'nün golü. Ankara Gücü tehlikeli geliyordu zaten.
And that has added a whole new complexion to the game. Shifted upfield.
Ahmet İlhan.
Well, they can break here. Passing is crisp and sharp.
Şimdi pas geldi.
Kevin Varga. Kevin. Bir müdahale var.
Kevin vurdu.
Who's, who's going to get there? They'll try to keep this alive.
Ankara Gücü gole yine çok yaklaştı. Bilal koştu.
Excellent challenge there, uncompromising.
Bilal topu aldı. Bursaspor puan almak istiyor.
Challenge just a bit on the firm side. Oh, that's a foul. Which side of the line is that?
Ve faul. <clears throat>
Now, the referee's decided that he was fouled outside the box, and it is just a free kick.
Çizginin dışında dedi hakem. Ama içeride bir faul. Hakem yanlış bir karar verdi. Şimdi Kevin Varga, çok dikkatli Bursasporlular.
He's tried a shot. Oh, the ball's run loose here.
Barajdan dönen top. Gabriel çıktı aldı.
And that's it.
Ve maç bitiyor. bir bir bitiyor. Kardeş takımlar birer puana razı oluyor.